Pastane usulü şekerpare yapıyoruz. Tenceremize 4 su bardağı toz şeker, 4 su bardağı suyumuzu ekleyip karıştırıyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Birkaç damla limon sıkıyoruz ve 1-2 dakika daha kaynamaya bırakıyoruz. Hamuru için oda sıcaklığında beklettiğimiz 250 gram tereyağı, 2 adet yumurtamız var ama bir tanesinin sarısını üstü için ayırıyoruz. 2 çay bardağı irmik, 1,5 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket şeker vanilin, 1 tatlı çay kaşığı kabartma tozu ve 3,5 su bardağı da un kullanacağız. Unumuz ölçülü olacak ve azar azar da yumurtamızı, irmiğimizi, pudra şekerimizi, şeker vanilin ve kabartma tozumuzu, bir miktar un ölçülü bir şekilde ekleyeceğiz gerisine. Bu şekilde yoğurma aşamasına geçiyoruz. Yuvarlak toplar alıyoruz öncelikle. Bu şekilde elimizle bastırıyoruz. Sonra birazcık şeklini düzeltip bu şekilde bir görünüm elde ediyoruz. Yumurtanın sarısıyla üstlerini kapatıyoruz. Ve çatalımızla üstlerine bu şekilde çizikler atıp şekil veriyoruz. Fırından çıkardığımız sıcak tatlılarımızın üzerine soğuyan şerbetimizi gezdiriyoruz. Muhteşem ses.